Bu neydi o? Kadro kurma görevlerinde. Oh! Arkadaşlar o kadar emek var. Videoyu beğendiyseniz lütfen like bırakmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Selam millet, ben Ahmet Usta. FIFA Fanatik kanalından arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paket açılımımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar lütfen lütfen like'larınızı unutmuyorsunuz. Evet, gördüğümüz gibi paketlerimiz 9 tane paketimiz var. Altın paketinden tut 3 tane normal altın paketi, premium altın paketi var. Mega paketlerimiz var gördüğünüz gibi. Nadir oyuncu paketimiz var bir tane. Premium altın oyuncu paketleri de 2 tane var arkadaşlar. Yeni yani informlar var biliyorsunuz çarşamba günü. Almanya Avrupa saati yani 9.30 gibi yeni informlar geliyor. Türkiye saati de artık 2 saat aramızda fark var. 7.30 değil 9.30 olmuş oluyor. Arkadaşlar paketlerimizi açıyoruz. Hadi bakalım, önce bir dandiklerinden başlıyoruz. Her zaman like'larınızı eksik etmiyorsunuz. Adamın dibisiniz arkadaşlar. Adamın dibi, adamın dibi. Hoba hoba hey. Sporting'den oynuyor 84'lü Carvalho. Bak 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 bak. Güzel, bakalım kaça gidiyormuş. Pek fazla gitmiyor bu. Ama yine de koyalım. Yok koymayalım ya, değmez bir adam zaten o kadar kırık gidiyor. Şunu alalım. Tamam, diğerlerinin hepsini yallah. Devam ediyoruz. Ama güzel yani. Tek parlak çıkmasına rağmen içinde güzel bir oyuncu çıktı. 84'lü oyuncu yani. O da güzeldi. Şunlara bakalım. Evet, şunlar İngiltere. Şunu alalım, İngiltere Premier Ligi. Çünkü bize şeyler için lazım oluyor. Ya ben bunları aslında boşa satıyorum hepsini ya. Şunları çöpe atacağım ama alırım daha iyi yani. Neden derseniz çünkü şeylerde lazım oluyor. Bu neydi o? Kadro kurma görevlerinde. Oh! Nesin sen? Kaleci! Oğlum 80 Ryan! Gel kulübümüze! Bıyıklı kart çıktı diyorum ben bunu artık. Bıyıklı kart çıktı. Bıyıklı kart. Güzel. Güzel. Sevdim seni. Sevdim seni. Bıyıklı kartı çıkardık. Böyle bir dandik paketin içinde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım birkaça gidiyormuş. Fiyat karşılaştırıyoruz. Güzel olsun olsun. O da çok iyi. Sen gel takıma. Siz de hepiniz. Bir dakika. Şeyde var, oynayan varsa. Ya siz de gelin ya. Sizin bir şey yapacağım. Hadi şunların hepsini satalım. Değil mi? Şimdi premium altın paketine geçiyoruz. Premium altın paketi. Normal bir paket bu. Bildiğiniz gibi hiçbir parlayan çık vermedi bak. Hiçbir parlayan vermedi. Ama bunları alıyoruz. Çünkü neden derseniz bunlar da lazım oluyor bazen. Tamam. Bunların hepsini sat. Dolduracağım artık. Dolduracağım şeyi. Evet, iki tane burada oyuncu. Sırf oyuncu.
Oba! Evet bir. Hayır gelmedi. Schalke'de oynuyor. Kimmiş bu? Kimmiş bu? Maya. Meyer yazılıyor ama Maya okunuyor. Bunların hepsini takıma. Bunların hepsini takıma koyacağım. Hepsini kulübe gönder. Yürü git. Hepsini kulübe. Toplayacağım artık. Ne geliyorsa toplayacağım artık. Hadi bakalım bir walkout gelir mi? Hayır gelmedi. Karnesiz. Buna karne vermemişler zamanında. Çakma Bruma gördüğünüz gibi. Buna karne vermemişler zamanında. Bu da şey olmuş. Josue. Bu da futbolcu olmuş. Daha fazla para kazanıyor şimdi o yüzden. Mega paketlere geçiyoruz. Ondan sonra da nadir oyuncu paketlere geliyoruz arkadaşlar. Bakalım bize bir info. Oo, hadi bakayım. Hadi bakayım. No Ture. Ture gel bakayım, gel gel gel. Sen çok pahalıya gidiyorsun benim bildiğim. Ture. Bakalım kaça gidiyormuş Ture. Oo, sağlam sağlam. Güzel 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 güzel. 250 diyorlar. Kaç basıyorlar? 60 bin basıyorlardır %100. Sen gel kulübüme gel. Sen benim kulübüme gel. Bana lazımsın zaten. Oo Koman. Koman. Sen de gel. Güzel. Güzel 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 şeyler çıkarıyoruz. Güzel. Yalnız şunları alalım bir. Sen bakalım kaça gidiyorsun ya. Kaça gidiyorsun sen? Oo sağlam. Ya süper paket açılımı ya. Vallahi billahi süper paket açılımı. Ya yürü git hepimiz takımına. Hep bak sen sat, sen git. Sen git gelme. Sen bozuyorsun. Mega paket. Hadi bakalım. Bu sefer bir walkout gelecek mi? Bir inform gelecek mi? Kaleci. Nerede kaleci? Adana'da. Adana'da. Niye sen geldin? Oo, So gelmiş. So'u da alıyoruz. Türk kadromuza lazım. Fernandao'yu da alırız. Alırız. Bir dakika. Bir dakika. Şunları şöyle bir yapalım. Çünkü fuzuli eşyalar da var. Fuzulu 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 eşyalar var. Bunları alalım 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 alalım. Tamamdır. Bunların hepsini bir takıma, bunların hepsini de satıyoruz. Bir tane paketimiz kaldı, bakalım bir inform veya bir bıyıklı futbolcu çıkacak mı? Hadi bakalım EA ver bize güzel bir şeyler. Stoper Arsenal'da yürü git. Ne ya bu? Lallana verdi. Lallana'yı mı oynuyor bakalım neyse. Bunların hepsini zaten alacağız. Mota var burada. Bakıyoruz bakıyoruz bakıyoruz. Bir Valencia da var burada. Santrafor. Güzel. Hepiniz takıma. Hepiniz yürüyün. Yürüyün. Ama bunlar da iyi gidiyor galiba ya. Bakalım bir 55 bin diyor. Yürüyün. Oo sağlam sağlam sağlam. Güzel güzel. Lallana kaça gidiyor?
Çok az. Lan çok aza gidiyor. Evet, bunların hepsini takıma gönderiyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bize lazım. Şey yapıyoruz. Ben yapacağım yani. Böyle arkadaşlar canım sıkıldı mı gidiyorum yapıyorum. Movember ödül özel bir Movember forması demiş. Ya yürü git. Arkadaşlar lütfen lütfen beğenin. Paylaşmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.